112 Emniyet.
İyi günler. Ben Mustafa Altunan.
İyi günler, buyurun.
Bugün kırmızı ışıkta geçmişim fakülteye giderken videodan kendimi gördüm de kendime ceza yazdıracağım. Nasıl şey yapabiliriz?
Hangi kırmızı ışıkta?
Trakya Fakültesine girişte, İstanbul yönünden trafik Trakya Fakültesine girişte.
İstanbul'da Havsa tarafından gelirken fakülte ışıklarda mı?
Evet. Evet, kırmızı ışıkta geçmişim. Dikkatsiz davranmışım. Onun için cezamı kestim.
Tamam, plakanızı da alabilir miyim? Bir de kaç gibi geçmiştiniz? Kameradan bir kontrol edeyim.
Sabah 10 gibi.
10 civarı sabah saatlerinde.
Evet.
Plakanızı da alayım.
22. Evet, yani şeyde video çekiyordum da videodan gördüm kırmızı ışıkta geçtiğimi, dedim kendi kendime ihbar edeyim belki
Tamam, trafik şubeye ileteceğim ben konuyu beyefendi.
şey yapalım, cezam neyse ödeyeyim. Çok teşekkür ederim.
Tamam, ileteceğim dediğim gibi trafik müdürlüğüne.
Kolay gelsin. İyi günler.
Hoşçakalın, sağ olun.
Sağ olun.